Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Korg nasıl dövülür onu göstereceğim. Hangi hero'lar kullanılmalı? İlk önce Korg'un başlıca başlıca en iyi ilacı Kırmızı Omega'dır kesinlikle. Kırmızı Omega'yı biliyorsunuz çünkü orta saldırılarıyla Korg'un taş zırhından hasar almıyor. Bu sayede ve enerji hasarı verdiği için daha çok Korg saniye başına hasar ala ala eriyor. Kesinlikle Kırmızı Omega en iyi seçimidir. Ondan sonra Doktor Doom. Düz dövebilirsiniz direkt Doktor Doom'u. Çünkü saldırıları enerji saldırısı yapıyor ve enerji saldırısı yaparsanız Korg'un taş zırhından hasar almıyorsunuz. Ondan sonra enerji hasarı veren her türlü hero Korg'un antisidir daha doğrusu. Üstün simbiyot da mesela Korg'u rahat almanızı sağlar. Ondan sonra böyle Doctor Strange, Magneto ile bile Korg'u rahat alırsınız. Bende 5 yıldızlı Havok yok. 4 yıldızlısı var. Havok'la da Korg'u çok rahat alırsınız. Böyle Korg'un zırhını parçaladıktan sonra Havok'la bir L3 atarsanız direkt Korg'u tek seferde knockout edebilirsiniz. Havok'la da Namor. Namor'un eğer kopyası 200 ise Korg'u düz dövebilirsiniz. Hiç hasar almazsınız orta saldırı vuruşlarından. Çünkü hasarı yansıtıyor biliyorsunuz. Magneto enerji hasarı veriyor. Dormammu da enerji hasarı veriyor. Onun gibi enerji hasarı veren herkesle Korg'u alabilirsiniz. Şimdi Korg'la kapışma şeklini göstereceğim. Yani nasıl savaşılmalı, saldırılarından nasıl kaçılıyor. Şimdi ben kırmızı omega kullanmayacağım. Direkt indiririm kırmızı omega ile. Şimdi daha işi zorlaştırmak için mutlaka atılma saldırısıyla Korg'un saldırısını kesmemizi öngören bir hero kullanacağım. Bu arada Ghost'u da kullanabilirsiniz. Korg ıskalayacağı için sizi boyut atlama aşamasındayken ona normal vurabilirsiniz. Hayaletle de çok rahattır. Şimdi hadi Karadul'la deneyeyim mesela. Nasıl oynadığıma iyi bakın. Hiç orta saldırı yapmadan oynamaya çalışacağım. Kalkanı açıkken tabii. Böyle arada havaya vurun. Elbet üstünüze koşacaktır. Şimdi çok üstüme geldi benim. Şimdi tutturamadık mesela. Tamam. Biraz daha kaçalım. Başlayalım şimdi. Alışamadım da. Özel saldırı birinden böyle kaçılıyor Korg'un. Evet. İlk kalkanını kırdık. Şimdi düz dövmeye devam ediyoruz.
Özel saldırı birini yapsın. Kaçışı göstereceğim. Elini silahına dokundurduğu zaman kaçışınızı yapmaya başlayın. Silahını eline aldığı zaman öyle kaçabilirsiniz L1'inden Korg'un. Ha, kalkanını geri açtı. Bir kere bloğuna vurup geri çıkıp normal vuracağım ama kalkanını açtı gene ve saldırısını yaptı. Böyle havaya vurabilirsiniz arada. Üstünüze koştuğu zaman yakalanacaktır. Şimdi köşeye sıkıştık gene. Biraz kaçacağız o yüzden. Biraz kaçmaktan çekinmeyin. Belli bir yerden sonra açmıyor çünkü engellenemez. Evet. Korg'la savaşırken duvara sıkışmamaya çalışın daha çok. Duvara sıkışırsanız işiniz zorlaşır. Ben o yüzden olabildiğince ittireceğim şimdi onu. Korg'un L2'sinden kaçmak zaten kolaydır. Basitçe geriye çekilin. Evet. Gördüğünüz gibi hep normal saldırılarına normal müdahale ediyorum.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got
Evet. Gördüğünüz gibi Korg'u hep hafif saldırılarla aldım. Başta alışık olmadığım için çok dayak yedim. Şimdi bir kere daha deneyeceğim başka bir hero'yla. Bu kez daha iyi oynarım. Hyperion'la deneyeyim bu kez de.
you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Evet, şimdiden kalkanını parçaladık bile. L3 atarsanız Korg'un kaya kalkanı anında biter. L3'ünüzü de saklayabilirsiniz bu durumlarda Korg'a. Korg'un kaya kalkanı açıkken onu siperlediğinizde üstünden atma ihtimali var biliyorsunuz. Gerçi her debuff için geçerli bu. Her kötü etki için geçerli. Orada dayak yedim, konuşuyordum, kusura bakmayın. Ay, basamadım bu kez de. Arada oluyor. Tutturdu.
Running when you need, I'm coming.
You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, I lead in the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the
Geri çekilmeye bastım, algılamadı. Evet. Bir daha deneyeceğiz şimdi. Hep hafif saldırılarla kesiyorum fark ettiyseniz Korg'un saldırısını.
You go to war, then I'm going with you.
Yanlış yazdık.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Ama dediğim gibi eğer enerji hasarı veren biriyle girerseniz hiç bu taktiklere gerek olmaz. Düz dövebilirsiniz Korg'u. Ben şimdi eğer enerji hasarı veren adamınız yoksa Korg'u nasıl dövebileceğinizi gösteriyorum. Şimdi buz adam kullanayım mesela. Buz adamınki de fiziksel hasar çünkü. Kaldırdı üstünden. Buz adamın özel saldırısını atabilirim çünkü dokunmuyor Korg'a buz adam. Temas etmeyen özel saldırıları da rahatça atabilirsiniz Korg'a, hasar almazsınız. Gördüğünüz gibi bir kere bloğuna vuruyorum, sonra geri çekiliyorum ve hafif saldırıyla müdahale ediyorum saldırısına. Tabii şu üstündeki yüklere dikkat edin. O eğer 6'yı geçerse engellenemez ve durdurulamaz oluyor aynen böyle. Ona göre blok yapın. Onlar kalksın öyle blok yapmaya başlayın. Tutturdu şimdi. Orada el becerisi saymadı. Sayması gerekiyordu bence. Ah, son anda bir. Olsun. Şunu da atalım. Ay, yakalandık. Olsun. Tamam. Hallettik Korg'u gördüğünüz gibi. Evet. Korg genelde böyle dövülüyor işte, enerji hasarı veren biriyle girmediğiniz sürece. Şimdi iki dövüş daha göstereceğim.
But you always show you're too curious. Maybe you should take it slow.
Mesela Omega'nın 4 yıldızlı güçsüz versiyonuyla göstereyim. 5 yıldızıyla girersem hemen döverim, indiririm çünkü. Omega'nın özelliği üstünde tohum biriktikçe her bir tohum onun üstündeki temizleme, yani evet temizleme ihtimalini azaltıyor Korg'un. O yüzden olabildiğince yüksek tutun o tohumları. Onda tutmaya çalışın. Ve L2'sini attırın çünkü L1 ile ondan çok uzaklaşıyorsunuz L1'inden kaçarken. Şimdi bozmayı verdik mesela. Artık ona rahatça siper yapabilirim çünkü temizleme yapamaz. Üstünde bir sürü tohum olduğu için ölüm alanını da açtık. Şimdi olabildiğince yavaş vurun ki ölüm alanı olabildiğince yük atsın. Bekliyorum. 19. 20. 20'ye çıkardık tohumlarımızı. Şimdi gene özel saldırısını attıracağız. Önce bir ağır saldırıyla tohumları tutalım. Attı özel saldırıyı. Sonra bekliyoruz. Önce bozmayı atalım. Siper yapmam lazım önce. Yapamıyorum ama. Evet, bozmayı attık. Şimdi özel saldırı. Onun özel saldırısını attıralım. Nasılsa düşmüyor tohumlar. Evet. Yükseltmeye devam. 30'a çıkarıyoruz. Ah, L1 attı. Biraz düşecek tohumlar. Evet. Hemen bozmamızı atıyoruz gene. 22'de sabit. Ve özel saldırı ikisini getirttik. Şimdi tekrar özel saldırı ikisini attıracağız. Attırdık. Tohumları kaybetmeyelim çok. Tamam. Bozmaya attık. Özel saldırı 2. Evet. Tohumları tekrar biriktiriyoruz. Yavaş vurayım ki daha çok yanında kalayım. Bekle. Yavaş. 2, 3, 4. Ve 30 yaptık gördüğünüz gibi. Hemen özel saldırısını attıralım. Düşüyor tohumlar. Sabre tut sinerjisini alırsanız tohumlar daha yavaş düşüyor bu arada ve daha hızlı atılıyor üstüne Korg'un. Yani her hero'nun. Evet, attırdık. Şimdi önce bozma. Tamam. Bozma var. Zaten düşmez. Evet, yavaşça dövmeye devam ediyoruz. Ah, gene azalacak biraz maalesef. Attı özel saldırısını. Evet, bozmayı veriyoruz. Artık kaya kalkanı açmamaya başlayacak. Hepsini harcadım neredeyse çünkü. Yine özel saldırı biri attı. Düşüyor tohumlarımız maalesef. Şimdi yine siper, ağır saldırı, özel saldırı.
Atmasın özel saldırısını, güzel. Attı maalesef ama bozma var, sorun değil. Hemen tohumları biriktirmeye devam ediyoruz. Derken ölecek şimdi Korg zaten. Ve bozmamızı verdik gene. L1'imizi de atalım. Tüh, blokladı. Ve öldü. Tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde dövüyorsunuz Omega ile de Korg'u. Son bir kişi daha kullanacağım. O kişi sürpriz. Gerçi çok sürpriz değil. Quake. Quake'le de rahat alabilirsiniz eğer iyi oynuyorsanız Korg'u. Hemen göstereceğim nasıl olduğunu. Geriye çekilin, çekilin, çekilin. Başlayalım taktiğimize. Gördüğünüz gibi Quake'le de aldım Korg'u. Hiç dokunmadan. Korg da bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Sorunuz varsa beklerim. Bir videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.